Çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle ben başlayacağım çünkü belli bir zaman dilimi içinde çalışmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sayın Büyükelçim, Sayın Komutanım, Sayın Başkanım, Türk Lloyd'u Başkanım, Sayın Kaptan Çelen, değerli hocalarım, çok kıymetli katılımcılar. sekiz Haziran Okyanuslar Günümüz kutlu olsun hepimizin. Vakfımızın düzenlediği bu toplantıya konuşmalarla katılıp destek veren, dinleyen, işin mutfağında çalışan, program oluşturan, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ama izin verirseniz üç kişiye çok özel teşekkür edeceğim. Birisi çok yoğun programına rağmen bize destek veren Sayın Büyükelçim Çağatay Erciyes. İkincisi Monaco'dan katılan amiralimiz Uluslararası Hidrografi Dairesi Başkanı Mustafa İpteş ve e, ofta bildiğim kadarıyla e, Allah e, <clears throat> uzun ömür versin. Annesi hastaydı. Salih Zeki Çakır, benim de hemşerim. E, ona da böyle zor bir zamanda katıldığı için çok teşekkür ediyorum. E, müsaadenizle. Çünkü e, çok zor bir zaman diliminde e, böyle bir toplantıya katıldığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. E, ayrıca Birleşmiş Milletler Denizler ve Okyanuslar Özel Temsilcisi ve Sayın Büyükelçi Peter Thompson'ın vakfımıza olan ilgisi bizi çok mutlu etti. Bizim için yaptığı konuşmayı, benim konuşmamdan sonra kendisi bir konuşma yapacaktır. Ee, bir ayrıcalık olarak kabul ediyoruz vakıf olarak. Ama bu konuda da bize destek olan Sayın Büyükelçi Ceyhun Erciyes'e de minnet duygularımı arz ediyorum. Değerli katılımcılar, ben Tokyo'dayım şu anda. Dünyanın her yerinde, en küçük ada ülkelerinde bile takip ettim bütün gece. Ben çünkü sizden altı saat öndeyim, yedi saat öndeyim. Herkes Okyanuslar Günü için bir şey yapıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Biz de bu sene Okyanuslar Günü çalışmasını biraz daha renkli kutlayalım, farklı kutlayalım diye e, böyle bir çalışmanın içine girdik. Onun için katıldığınız için çok mutluyum. Çok farklı, çok renkli bir program hazırladık. Bütün gün devam edecek. E, onun için bunu çok önemli görüyoruz. Ve, ve yavaş yavaş da bu işi ilk başladığımız zaman Okyanuslar Günü çalışmasına e, ya bu da nereden çıktı, bu da kim, Dünya Çevre Günü var zaten falan deniyordu. Şimdi yavaş yavaş Okyanus Günü de Türkiye'de tanınmaya başlandı. Bunu bir e, önemli bir iş olarak, bir misyon olarak görüyor bizim vakfımız. E, bir sinerji oluşturmaya çalışıyoruz ve ileride de bu toplantıyı daha büyük, üst seviyede yapmaya çalışıyoruz. E, bugünkü toplantıda konuşmacıların yüzde kırkı e, kadın araştırmacılar. Yani bizim vakfımız gender equity veyahut da cinsiyet, e, cinsiyet eşitliği konusunda da özel bir duyarlılığı var. Bunun başka bir örneği de yine bugün en son programda görülen Kadın Balıkçılar Derneği. Kadın Balıkçılar Derneği bugün bizimle. Çok güzel işler yapıyorlar. Türkiye'de birçok insan soruyor, bunlar kimdir, nereden çıktılar? Ya Türk şey balıkçısı erkekler bitti de şimdi bir de bunlar mı geldi diye. Herkes bir şeyler soruyor. Bana en az dün beş tane mail attılar. Hepsine tek tek oturduğum akşam mail yazdım.
Oturun web sitesini inceleyin siz bunların. Ee, yani deniz sadece erkeklerden ibaret değil, deniz sadece hocalardan, amirallerden, e, deniz insanlardan ibaret değil. E, hanımlar, bayanlar bizim bir parçamız zaten. Yani dolayısıyla onlarla birlikte olmalıyız. Onun için e, onların burada olmasını da e, çok anlamlı buluyoruz ve geldikleri için, katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. E, bizim iş yapma çeşidimiz zaten toplumsal konulara duyarlılığımız, adanmışlığımız, hayal kurmamız, katma değerli iş yapmamız bizi başka kurumlardan farklı hale getiriyor. En son İ M O'da bizim yaptığımız bir filmi koydular ve Uluslararası Denizcilik Örgütü e, onu gösteriyor. Bunu çoğu insan bilmez. E, bunun için de gurur duyuyoruz ve e, yönetim kurulunda çalışan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yine bu vesileyle sizlerle bir küçük e, konuyu hem bir sevincimi hem de gururumu paylaşmak isterim. Vakfımız yirmi altı Mayıs iki bin yirmi tarihinde Birleşmiş Milletler'de gözlemci statüsü almak için başvurusunu yaptı. Ben böyle ilkiz, tekiz falan demeyi çok sevmiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz e, bulunduğum toplumda birey değil, e, toplu hareket önemli. E, burada herkes birbiriyle tokalaşırken bile aynı sıraya, aynı hizaya geçiyor. E, çok öne çıkanlar e, bu toplumda e, çok farklı addediliyor. Ama benim geldiğim yer Akdeniz. Dolayısıyla bizde bireysellik ve liderlik işi daha önemli. Onun için şunu söylemem lazım. Bizim yaptığımız, Birleşmiş Milletler'e yaptığımız başvuruyu e, titiz bir inceleme sonucu yaptık. Ve e, bu konuda e, yirmi altı Mayıs'ta e, başvurumuzu yaptık. Mayıs ayında bizim e, başvurumuz incelenecek. Bu Türkiye'de bu konudaki tek e, deniz örgütüyüz. Birleşmiş Milletler'e e, statü isteyen, özel e, statü isteyen ve bu konuda gözlemci statüsü almak isteyen. Çünkü bizim bütün standartlarımız buna uyuyor. E, çok yayın yazmışız, çok kitap çıkarmışız. Tam yirmi iki senedir devam eden İngilizce bir dergi çıkarıyoruz biz. Birçok üniversite, birçok fakülte bunu yapamıyor ve çok sınırlı, çok kendini e, dedicate etmiş bir kitleyle yapıyoruz ve bundan çok gurur duyuyoruz. Hiçbir zaman şikayet etmiyoruz. Bunun için aranızda bize çok destek olan arkadaşlarım var. En son e, yirmi sene önce benim gördüğüm bir kardeşim var, bakın Derin diye geçiyor. Hakan Kabasakal İngilizce müthiş bir kitap çıkardı. Bugün yarın onun haberini vereceğiz e, şeye, bütün dünyaya. Ama bizim e, Birleşmiş Milletler'deki başvurumuzu e, bize yol gösteren, e, bize bir şekilde e, rehberlik yapan Dışişleri Bakanlığımızın çok saygın New York'taki ve Ankara'daki diplomatlarını da buradan anmadan, onlara teşekkür etmeden e, geçemeyeceğim. Çünkü onların çok büyük destek ve yardımlarını görüyoruz.
Böylece daha bizim vakıf daha küresel konularla ilgilenmeye çalışacak. Zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Geçen sene yine Bülent Topaloğlu kardeşim orada, doçent Bülent Topaloğlu, e, yönetim kurulu üyemizle Sibel Sezer'le birlikte Birleşmiş Milletler Ajandası'nda beş gün süren büyük bir toplantı yaptık orada. E, dolayısıyla daha küresel bakmak istiyoruz biz, e, sorunlarımıza. Evet, Türk boğazlarını biliyoruz. Ege, Akdeniz'de başka sorunlarımız var ama dünyanın her yerinde sorunlar var. Ve buna ilişkin e, çaba göstermek, düşünmek, uzman yetiştirmek gibi de görevlerimiz var. Ben e, bugünkü çalışmayı basın mensuplarına e, ve gazeteci Gökhan Karakaş ve Bilal Karataş'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar e, çok çaba gösterdi bir haftadır. E, ikincisi Deniz Konaklı ve Zeynep Gülenç e, Vakfın e, emektarları, onlar çok çaba gösteriyorlar. Bizim yaptığımız çalışmaları paylaşmanızı bekliyoruz. Yaptığımız çalışmaları, e, bizim dergimizi incelemenizi bekliyoruz. Bugünlerde e, yine e, birçok yere yazı yazmaya çalışıyoruz. E, belli konularla ilgili. Bizi takip etmenizi bekliyoruz. Ve e, bizim e, ebedi önderimiz Mustafa Kemal şöyle diyor, hepimiz biliyoruz. Denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız. Esasen ben on beş yaşında denizcilik okuluna başladım. Benimle birlikte Hakan Çendik benden sonra kardeşimdir benim. Bizden sonra başladı. Seyfullah Alarçın benden sonra başladı. Bize okulda bunlar öğretildi. Onun için bizler Büyük Türk Milleti'nin birer ferdi olarak ülkemizin deniz hak ve menfaatlerinin korunması, sürdürülebilir kullanılması, bilimsel olarak araştırılması ve gelecek kuşaklara bırakılması için vakıf olarak çalışmaya devam edeceğiz. Ben Tokyo'dan tekrar hepinize çok saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için çok müteşekkiriz. Ve e, bundan sonraki çalışmanızda çok başarılar diliyorum. Arz ederim.